Leslie Benzies, G T A'nın altın çocuğu, Rockstar'ın eski beyni. Benim vizyonum var deyip ayrıldı. Sonra da mindseye diye yeni bir oyun yaptı. Hani şu G T A'ya rakip geliyor başlıkları vardı ya. Ha işte o. Ama gelir gelmez çakıldı. Kendisi vizyoner olabilir ama oyun biraz tırt gibi. Çünkü çalışmıyor. Ciddi ciddi çalışmıyor. Oyunu açıyorsun ama sadece açtığında kalıyorsun. Bana destek olmak için abone olup like atıp videoyu izledikten sonra görüşlerinizi yorum olarak belirtebilirsiniz. Ayrıca katıl aboneliği alarak daha fazla içerik çıkarabilmem için de beni destekleyebilirsiniz. Hadi gelin oyunu biraz inceleyelim. Oyunu bu arada birebir oynamadım. Twitter'da bir videosunu gördüm. Açtım videoyu izliyorum. Arabalar bir anda göğe yükseliyor. N P C'ler zaten Allah'a emanet. Var ama yok gibiler. Bazen donmuş, bazen alakasız bir şeyle kavga ediyorlar. Bak G T A'ya rakip geldi diyorlardı. Evet geldi ama rakip değil. Rakibe moral kaynağı olmuş. G T A ekibi videoyu izleyip helal lan biz neler yapmışız diye birbirine sarılıyordur şu an. Sanırım yeni bir Cyberpunk vakasıyla karşı karşıyayız. Resmen oyunu daha embriyo halindeyken çıkartalım piyasaya demişler. Bu kadar çok bug'ı tek bir videoda görmemiştim. Hani Bugisoft diyorduk ya, yeni Bugisoft'umuz belli oldu. İlk gün yamasında toparlar diye düşünüyorum ama sanırım ilk gün yaması oyunun dosyalarından daha fazla alana sahip olacak. Oyun büyük bir hype'la çıktı, büyük bir gazla çıktı. Klasik G T A'ya rakip geliyor fikri her zaman zaten yeni bir G T A oyunu çıkmaya yakın ortaya çıkıyor. İlla ki çıkıyor yani. Hatta bu videomda onu anlatmıştım ben, isterseniz onu da kartlardan izleyebilirsiniz. O video da sarar bence. Özetle mindseye Leslie abimizin bir rüyasıydı. Ama kabusa dönmüş gibi duruyor şimdilik. Videoyu izlerken bile travma yaşadım. Oyunu oynasam kim bilir neler yaşayacaktım. Bu arada çok sert eleştirdiğimi düşünüyorsanız eğer videoyu tekrar izlemenizi öneririm. Az bile söyledim. İlla satın alacağım diyorsanız da oyunu oynamadan önce bir videosunu falan izleyin. Sonra başka bir video açın. Kedi videosu falan, kafayı toplamak için. Bu arada bu tarz eleştiri ve podcast videoları yapmamı istiyorsanız yorumlarda yazmanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.